Bugün erkenden sızan utoty kartlarına bakacağız. Ve tabii ki birazdan yapacaklarımız için özellikle TOTY için bu videoya efsane like gelir diye düşünüyoruz. O like'lar herkes basarsa efsane like'ı yaparsınız diye bekliyoruz. Ve tabii ki sadece like değil, yorum ve hype'ı da hepinizden bekliyoruz. Ve tabii ki bunlar yapıldıysa bu videoya hazırsınız demektir. O zaman haydi başlayalım. Nasılsın ben?
İyiyim dostum Enes, sen nasılsınız?
İyiyim ben de.
Hepiniz hoş geldiniz yeni bir videoya. Nasılsın Enes hocam, iyi misin?
İyi sen, iyi ben de.
Hep sen soruyorum, bu sefer de ben sorayım dedim.
İyi sen nasılsın?
Ya Allah şükür bizdeyiz, ne yapalım. Şimdi ilk olarak oyna kısmına gelelim.
Hemen geldik.
Şimdi oyna kısmında nereden başlayalım? Tabii ki de görev moduna gelelim.
Geldik.
Görev moduna geldik. Görev modunda biliyorsunuz bugün Avrupa Ligi görevimiz var. Biz daha oynamadık. Videodan sonra oynayacağız. İkinci olarak yine neyimiz var? Konferans Ligi görevimiz var. Değil mi? Ondan sonra buradan 700 cevherimizi aldık. Geliyoruz bunu. Buradan bunu oynuyoruz. Kaç yaptı? 100 cevher buradan alıyoruz. 800 cevher yaptı. Ve hafta sonu görev modumuz var. Artık bu şenlikli fikstürler etkinliğimizin son hafta sonu görev modu. Biliyorsunuz artık haftaya ne olacak? TOTY etkinliğimiz başlayacağı için burada TOTY hafta sonu görevi görürüz diye umuyoruz.
Evet.
Belki onda değişiklikler hocam, bilmiyoruz ki ne yapacaklar.
Bilemeyiz.
Hani yazmadılar şu an Spirit hafta sonu. Ama gerçi hafta sonu görev modunu hep şeyde yazıyor. Etkinlik başlıyor ya. Etkinlik başladığı gün paylaşımlar yapıyor perşembe günleri. O gün yazıyor. Ha mesela challenge modda bu olacak, şu olacak.
Değişirse güzel olur ama.
Bakalım değişiklik olacak mı? Belki gene artar. Çünkü 107-115 arasında çok aşırı bir uçurum var. Ve bu görev modu ilk geldiğinde aralık bu kadar fazla değildi. Kaçtı?
Yok.
En fazla maksimum oyuncular 97 idi. Hatta biz U Trollü çıkarmıştık hatırlar. Satılabilirdi bir de o zaman.
Evet.
En düşük kaçtı ya? 89 muydu? 90 mıydı? 92 miydi?
Yani çok büyük arada fark yoktu.
Çok bir aralık yoktu bu arada. Şu an 8 gen 9 gen aralık var.
Evet.
En yüksekle en düşük arasında. O zaman 5 falandı galiba yanlış hatırlamıyorsam ama ona gide gide 1-2 1-2 açtılar ve sonuç olarak bu hale geldi. Şimdi bunları buradan oynamayı unutmuyoruz. Biliyorsunuz da artık TOTY'de son günler kaldı. Geçen günlerde ne yaptık sizlere? TOTY öncesi yapmanız gerekenleri anlattık. Zaten onları hepiniz izliyorsunuz. Baktık gördük bayağı bir cevher kazanlarınız var. Bayağı bir cevher biriktirenleriniz var. Mesela gördüm bir şey almış. Sizi dinledim 100 küsür bin, 140 bin mi 150 bin mi cevher biriktirdim. TOTY'de hepsini harcayacağım demiş. Umarım bol bol U Totiler, Totiler, 117'ler, TOTY ikonları çıkarır değil mi Enes Hocam?
İnşallah.
Diye şimdi
Şunu söyleyelim. Geçen gün bir tane yorum yazılmıştı. Şu an TOTY'de 4 tane logo var ya burada. Hani ilk günden hani başlaması gerekmiyor mu diye bir yorum vardı. Bu geri sayım etkinliklerde her zaman var. Hani harbiden yıllardır.
geri sayım ödülleri diye geçiyor.
Yani en sondaki logo neyse etkinliğin başlangıç tarihi olur. Yani bilmeyenler için büyük ihtimal oyun yeni başlamıştır o yüzden yorum ama hani onu da söyleyelim.
Evet.
4 tane görüyorsunuz ya, yarın başlamıyor TOTY. TOTY geri sayım ödülleri yarın başlıyor.
Evet.
Ondan sonrasında bu 3 gün ödül alacağız. 4. günde hem ödül alacağız hem de etkinlik başlayacak.
Evet.
Olay bu.
Ya burada ne verecek? Bir gün cevher verecek.
Bir gün coins, bir gün cevher. En son günde etkinliğin 10 parçasını içeren bir paket veriyor. Genelde hep öyle oluyor. Muhtemelen onu da değiştirmezler. Zaten başka neyi değiştirirler ki onlar değişsinler.
Büyük ihtimalle.
Şimdi o zaman artık geçelim hocam.
Gelelim konumuza. Hazır mıyız?
Gelelim.
Haydi bakalım. Evet, geldik olaya. Ekranda görüyorsunuz. Karşınızda %99.9 ihtimalle TOTY aday kart oyuncunun kart tasarımını görüyorsunuz. Şimdi buna örnek olarak geçen senekini açabiliriz direkt. Şöyle geldik. Buradan programdan hemen inelim aşağıya. TOTY'miz nerede bizim? TOTY'miz burada görüyorsunuz. Tıkladım, açtık ve gördüğünüz gibi bunlar en üst seviyeler. Bunları geçiyoruz. Bu arada geçen sene böyle bir olay da yaşanmıştı.
TOTY ile beraber yeni ay yılı kartları gelmişti.
Çin yeni ay yılı. Onları birleştirmişlerdi.
Yeni ay yılına ayrı etkinlik getirmeye üşendiler herhalde geçen sene.
Aynen, ondan da büyük ihtimal.
O yüzden normalde yeni ay yılı hep ayrı etkinlik oluyordu. Geçen sene böyle bir etkinlik yapmışlardı.
Ve ekranda görüyorsunuz yani şu an burada Rodri, Valverde, Mbappe. Bunların kart tasarımları arkası bir grilik var değil mi?
Vinicius, Rodri.
Yani aday kart misali. Ve o da ekranda gördüğünüz gibi bu seneki versiyon böyle olacak, görüyorsunuz.
Bence çok güzel gözüküyor bu arada.
Harika, görünüş çok güzel.
Özellikle şu arkadaki elmas var ya, yuvarlak taş diyelim. O çok güzel gözüküyor.
Aşırı güzel yani.
Bazen tabii bir de fotoğraf konunca nasıl olacak?
Onu da göreceğiz.
Onu da göreceğiz hocam.
Heyecanla bekliyoruz. Sonrasında geldik diğer bir habere ve ekranda gördüğünüz gibi FC Mobile Kore'ye burada eklenmiş ve görüyorsunuz ne var burada. Evet.
Ultimate TOTY.
Ultimate TOTY'nin burada kartını, tasarımını görüyoruz. Ama bunun şimdi temiz haline geçelim mi? Daha böyle belirgin haline. Ve geldik. Evet, Kuni yapmış ve görüyorsunuz. Yani inanılmaz bir görüntüsü var. Gerçekten inanılmaz. <clears throat> Şöyle bir şey var. Bu kart biliyorsanız hatırlayın, düşünün. FC Mobile'in ilk başına gidin. İlk yıldız biletiydi hatta. Vinicius muydu bilette? Kim vardı o bilette? İlk bilet oyuncusu. Galiba Vinicius'tu ya.
Cengiz Ünder mi vardı sanki?
Hayır hayır. FC Mobile'in ilk bileti.
He he, bedava Vinicius.
Heh. Hatırlayın o kart 3 boyutluydu.
Evet.
Birkaç kere daha 3 boyutlu olay gelmişti. Sonra saldılar bu olayı.
3 boyutlu dediği şu. Telefonu hareket ettiriyorsun ya.
Heh.
O telefonu oynatınca kart sağa sola dönüyor.
Telefonu kendin hareket ettin mi? Aynen. Kartın bildiğin o kendisi oynuyor. O olabilir. O yaşanabilir bu kartta. Çünkü biraz görüyorsunuz çizgilerde bir farklılık var. Bir dönme var. Yani beklenebilir böyle bir şey. Sence?
Hocam ben kart tasarımına hayran kaldım.
Müthiş.
Uzun zamandan sonra bir kart tasarımını bu kadar beğendim. Bu özellikle bu ortadaki bu şey sanki böyle bir saatin içi gibi.
Evet.
Sanki böyle bir filmdeki böyle bir nasıl diyeyim zaman paneli, zaman şeyi oluyor ya, geçit hani öyle oluyor ya, boyut değiştirme şeyi gibi sanki böyle çok güzel duruyor. Ben şahsen kart tasarımı çok beğendim. Bir de eğer gidip de imzalı Animasyonlu. Hani animasyon zaten hepsinde oluyor da. Hani animasyon dediğim 3 boyut animasyonlu bir kart yaparlarsa mükemmel ötesi olur.
Çok güzel olur. Ki baksana şöyle sağ tarafta Ultimate TOTY bile yazmışlar baksana.
He. Bir de bak aklıma gelmişken hazır söyleyeyim, kaç yüzde söyleyeceğim diye videoya gelince unutuyorum.
Ney?
Bu arada şunu söyleyelim. Şimdi bu TOTY ile beraber 117 genler gelecek ya. Aynı geçen seneki gibi olursa %90 ihtimalle TOTY'den, şimdi TOTY gelecek ya. Ta TOTS gelene kadar artık Nisan sonunda mı gelir? Mayıs'ta mı gelir? O zamana kadar maksimum genler 117 kalır. Çünkü niye derseniz geçen sene hatırlayın. TOTY gelmişti. TOTY'den sonra bir etkinlik Kod Neon gelmişti, ana etkinlik. Kod Neon'dan sonra da bir tane neydi o? TOTS'tan önce bir tane daha etkinlik gelmişti.
Bir kere daha uzatmışlardı ya bir şeyden dolayı.
Neydi? İşte etkinlik hani şey ya adı.
Buradan açalım gel.
Heh, aç aç orada. Kod Neon'dan sonra.
Karnaval sıra dışı Kotneon'dan şampiyon MLS sağ vuruşları.
Kod Neon'dan sonraydı hocam. Bir yukarı çıkalım. He, sağ vuruşları. Hatırlayın 3 tane etkinlik maksimum geçen sene kaçtı? 107 yendi. Ondan sonra TOTS gelmiş. TOTS'la beraber 109 oyuncuya gelmişti.
Yani bir aralığı uzatmışlardı burada.
Aralık bir etkinlik daha uzamıştı. Muhtemelen bu sene de aynısı olur diye düşünüyorum ama tabii belli olmaz. Hani Dünya Kupası var ya şimdi.
Şimdi Dünya Kupası var, evet.
Belki Dünya Kupası var diye TOTS Nisan başına da gelebilir.
O da var.
Bunların işi de belli olmaz. Dünya Kupası erken başlatmak için.
Aynen öyle.
O yüzden olabilir de olmayabilir de.
Onu göreceğiz.
Onu artık göreceğiz.
Ekranda gördüğünüz gibi harika. Yani 10 üzerinden herkes yorumlara like'ını atsın.
Sizce nasıl?
Yorumlara da 10 üzerinden kaç yazsın yani. Gerçekten çok çok üst seviye.
Benim dediğim gibi son zamanlarda en çok beğendiğim kart tasarımı.
Hani kartta böyle bir sorun yok. Anlatabiliyor muyuz? Yok, bir sorun yok kartta. O kadar güzel gözüküyor. Sonra da geldik burada bir yapılan bir tasarım var. Onu da göstereyim. İkisinin farkı yani yan yana görünüşü. Ki bu U Ligi tasarım yapılırken genelde böyle imza falan çok kullanılmış. Böyle yan tasarımlı yazılar çok kullanılmış. Ama görüyorsunuz burada aday <coughs> kartının görünüşü. 114 iken burada Nuno'yu yapmış.
Sen söyle söyle, devam et, devam et.
Yo, yo, söyleyebilirsin.
Heh, şurası var ya, şu mavi imzanın olduğu yer. Ben olsam imzayı oraya böyle hafif bir yamuk atarım.
Genelde öyle yapanlar vardı zaten. Bayağı bir güzel gözüküyordu.
Çiçek olur çiçek.
O da böyle oynuyor, oynuyor olduğunu düşünsene. 3 falan bayağı bir güzel durur. Ki UTOTY'de inanılmaz duruyor. Baksana harika. Çok güzel.
Hocam ben hazır bunları yapmışken bir de ne yaparım biliyor musun?
Ne yaparsın?
Eğer yapabilirsem oyuncuların hani böyle Premier Lig'de falan nasıl veya bizim ligde falan hani bütün liglerde diyeyim oyuncular çekim yapar, böyle animasyonlu hareketleri oluyor böyle.
İşte onu bekliyoruz hala. Yok ki.
Hani onun gibi bir şey yaparım ben.
Keşke gelse o. Yani bir ara gelir.
Ama bakalım belki de yaparlar hocam.
Yani imza bir yenilikti.
Vallahi.
O da ileride büyük ihtimal bir yenilik olabilir. Herhangi bir etkinlik başlangıcı diyebiliriz. Sonrasında geldik burada Stefan bir tahmin yapmış. Kendisi oylamasına göre kendi oylamış ve ona bu şekilde bir kadro yapmış.
Aha bak dediğimi yapmış.
Yani şöyle bir yakınlaştıralım. Gerçekten baksana. Bak oyuncunun yazılarını imzalı değil ama yazı stilini el yazılı ve yan yapmış, oraya sığdırmış.
El yazısı gibi yapmış.
Hoş duruyor. Bayağı güzel duruyor.
Baksana. Ve sağ üstten iyi bakın. Sağ üstten önemli.
Playstyle'lar var.
Evet, sağ üstte çok önemli.
Playstyle logoları var. Mesela ama Jockey bizde yok.
Yani evet.
Şu paçonun üstteki Jockey. Alttaki Bruiser o da bizde muhtemelen olmaz.
Bakalım yani aynı böyle başlayacak mıyız yoksa daha sonra mı gelecek onu göreceğiz ama ve görüyorsunuz burada kendi yaptığı onlar coşturmuş.
Gabriel 3 tane playstyle pas.
Meo'ya geldik. Orta sahaya burada Rafinha görüyoruz. Solo olarak getirmiş. Pedri. Yanında kim var? Vitinha var. Yani tasarımları falan çok güzel yapmış.
Hocam ben olsam konsolun yerine ne yaparım biliyor musun?
Ne yaparsın?
Şimdi hep böyle tartışmalar oluyor. Yok Yamal girsin mi? Vinicius girsin mi? O girsin mi? Bizim için değil sorun da. Konsoldakiler için şey yapıyorum. Ben olsam artık 11 tane TOTY yapmam.
Ya yap 18 ya.
18 tane yaparım. Bu sefer tartışmalar da olur.
Çünkü çok artık şey var.
Hücum <clears throat> için Dembele de gelir.
Hücumda oyuncu kalabalık.
Mbappe de gelir. Olise de gelir. Atıyorum mesela Yamal da gelir. Vinicius Junior da gelir.
Bak eskiden Toti'lerin hani 2017, 18, 19 oralarda olay basitti. Ronaldo'yu Messi'yi koyuyordun. Yanına da o sene ya Suarez ya Robben işte Ribery birileri giriyordu, anladın mı?
Suarez, Neymar.
Bir tane ekstra giriyordu. Kimse laf etmiyordu. Çünkü niye?
Evet.
O iki tane adam zaten var. Kimse hiçbir şey diyemiyor. Çünkü ikisi de öyle bir oynuyor ki öyle bir oynuyor.
Ve herkese gelmesini istiyor zaten.
Herkes de bayılıyor ikisine <clears throat> ve onun dışında bir tane adam geliyor. Sonra da 12. oyuncu oluyor. Hatta ilk Neymar hatırlarsanız 2000 kaçtaydı o? Bir ara 500'lük paketi falan vardı mağazada.
19.
O aynen o sıralarda.
19, 19, 19, 19.
O sırada bir şeydi. Ve yani olay fenaydı. Şimdi ise baktığımızda her yer çok kalabalık ki yani bu adamın burada ne işi var düşünüyorsun. Sulo ne alaka? Niye? Çünkü oylamaya hani en azından gelebilsin diye.
Orta saha olarak olmuş.
Öyle bir olay. Burada da Dembele görüyoruz. Çok güzel gözüküyor.
Hocam Dembele kartı şu an için benim uzun zamandan beri utoty Dembele en çok beklediğim kart.
Geliyor geliyor. Bekliyoruz.
utoty Dembele, utoty Mbappe, utoty Vinicius Junior. Eğer bu üçü gelirse Pogba hesabının üçünü de alırsak bu uzun zamandan sonra bizi ilk defa 4-3'e döndürür.
İnşallah.
Veya 4-2-1 yani 3 tane sağ kanat sol kanat SNT'li bir dizilişe geçeriz.
Harry Kane'i görüyorsunuz burada.
Adamım benim.
O da burada 116 yapmış.
Buradan selam olsun Devrem Harry Kane'e.
Selam olsun. Burada da Mbappe'yi görüyoruz. Tabii ki en önemli oyunculardan biri. Ve onu da bu şekilde yapmış. Çok güzel yapmış. Eline sağlık diyoruz Stefan'a. 12. oyuncu da sağ altta bu arada.
Lamine Yamal.
Ona da gelelim. Burada da bak kupa şey TOTY kupası ve 12. oyuncu da Lamine Yamal sağ olarak getirmiş.
Hocam Stefan 1989 yazıyor. Acaba kendisi 1989 doğumlu mu?
Bilinmez.
Şimdi mesela hocam bak şimdi mesela biz küçükken hani nicklerimizi yazarken mesela Emre 93 yazıyordum ben mesela.
Olabilir.
Şimdi mesela atıyorum 2000'de doğan bir 00 mı yazıyor? Veya 2005'te doğan bir 05 mi yapıyor mesela?
Onu size soralım. Öyle nasıl yapıyorsunuz?
Senin mesela 99, benim 93.
Aynen.
Mesela atıyorum şimdi siz atıyorum mesela 2008'lisin. Mesela atıyorum nick yapacaksın kendine. Kuni 08 mi yapıyorsun mesela? Onu soruyorum, onu da merak ediyorum yani.
Aynen öyle. Evet, olaylar böyle. Yani dediğimiz gibi Toti'ye harbiden heyecanlıyız. Artık her şey
Aa bugün pazar. Pazartesi. Bugün pazar, pazarı yaşıyoruz artık. Bitti say. Pazartesi. Salı zaten yayın var.
ve geliyor.
Çarşamba şey. Aa perşembe sabah.
Geldi be.
Geliyor geliyor, az kaldı.
Geldi be. Bakalım bize ilk defa erken gelecek ya.
Evet.
Bakalım nasıl olacak.
Heyecanla bekliyoruz ve videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.